One enemy remaining.
Arada arada. Slow'um var.
Bekle bekle.
Vermiyorum ya.
Osman Matkap nerede?
Anne sus, matkapı sikerim şimdi ya. Beni bırakın. Matkap yok matkap. Matkapları verdim ya ben geri. Teyzeminkini dayımınkini. Ya teyzeme değil dayıma verdim. Dayımdan aldığım matkapı dayıma veririm. Teyzemden alsam teyzeme vereyim.
Yapalım Reyna gel.
Teyzen oradan getiriyor
gel. Bir tane main'den oynayın gene. Kanka bir tane atsanıza. Çabuk.
Flashlayayım mı?
Oğlum sizin mentaller ölmüş beyler ya.
İşte.
Kanka sakin sakin, ne mentali be? Mentallik bir durum yok.
Yo sövüyorsunuz oğlum. Oyun da sövülür mü ya?
Sana, sana sövmüyoruz zaten, oyuna sövüyoruz yani.
Yok işte yani gerek yok kanka. Biraz rahatlayın.
Kanka sen
O- Zaten hayat stresli, bir de oyunda da stres yaşamayın la.
Ses altında oynatıyorsun.
Açılacak açılacak. Nice helal.
Güzel tekledi.
Spike down B.
I win again. Au revoir, frérot.